Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah Berekatü. Afrika kıtası Çad ülkesinden güzel ülkemin güzel insanlarına selam olsun. Hocam Der Derneğimizin kıymetli bağışları, kıymetli takipçileri. Rabbim sizlerden razı olsun. Şükürler olsun. Sizlerin buraya sondajını yapmıştık. Gördüğünüz gibi kuyumuz hazırlı, hazırlandı ve şu anda açılışa geldik. Rabbim sizlerden razı olsun. Sizler buraya su kuyusu açmadan önce bu kardeşlerimiz, bu köy halkı yıllardır buraya su kuyusu açılmasını bekliyorlardı. Ama artık sizlerin sayesinde köylerinde tertemiz akan bir su kuyuları var. Rabbim sizlerden razı olsun. Sizler binlerce kilometre uzaktan şuradaki yetim yavrularımıza, mazlum kardeşlerimize su kuyusu açılmasına vesile oldunuz. Rabbim de sizlerin gönlünüzde ne dualarınız, ne hayırlı istekleriniz varsa tamamını ikram eylesin, ihsan eylesin. Bu su kuyumuzda alemlere rahmet olan Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ismi şerif hürmetine ve onun validesi, validemiz Hazreti Amine radıyallahu anh validemiz adına açılıyor. Rabbim onlardan razı olsun. Hissedarları sizlere tek tek okuyalım inşallah. Sercan Üzmez, Rabia Üzmez, Fatma Üzmez, Furkan Üzmez, Hira Üzme, Yede, Yeda Baba Arslan, Koray Baba Arslan, Gülcan Sevimli, Yusuf Sevimli, Hasan Özel, Çınar Vatandaş, Ayşen Kaya, Şenol Yıldırım, Zahide Yıldırım, Tugay Yıldırım, Fatma Yıldırım, Tuğçe Yıldırım, Sevim Yıldırım, Esat Çamkörü, Çınar Berk, Eyman Demir, Lütfiye Şimşek, İrem Hızlı Kansız, Mustafa İsmailoğlu, Merhume Hatice Kalyoncu, Peygamber Efendimiz ismi şerif hürmetine Mediha İhsan Altıntaş, merhum Ersan Alpay Altıntaş, merhume Aslan Emine Altıntaş, merhum Osman Fadime Semirli, Gülbahar Hüseyin Çeltikoğlu, merhume Şekibe Erdem, merhum Ömer Salman, merhume Emine Karataş, Yaşar Çeltikoğlu, Müzeyyen Gül Salman, Amine Meryem Salman, Ercan Emine Aydemir, Havva Bayram Adı Güzel, Nazife Gökdağ ve beş tane de isimsiz hayırsever Şaban Seyhan Sirkeci, Ayla Polat, Mehmet Savun, merhum Bekir Yıldız, Fatma Ergin, Peygamber Efendimizin ismi şerif hürmetine sallallahu aleyhi ve sellem Nail Şahin, Vesile Şahin, Esat Tekin, Remziye Tekin, Hatice Erkenekli, Pekdiner ailesi, Kiraz Bolan, Ahmet Bolan, Kezban Koç, Nisa Koç, Ercan Koç, Gülşen İslamoğlu, Muzaffer Koç, Sam- Samet Ertuğrul, Nuri Çamcı, Emine Çamcı, Nihat Kara, Asiye Kara, Faik Kılıç, Durmuş Çamcı, Hatice Çamcı, Yusra Doğan, Ali Ök, Ayşe Ök, Yeter Ertuğrul, Yılmaz Ertuğrul, Nazım Ertuğrul, Zeki Ertuğrul, Halit Kara, Makbule Kılıç, Selver Çınar, Guguş Koç, Zekai Erdal Koç, Fatma Sultan Koç, Enver Ök, Saliha Ök, Zeynel Çamcı, Haybe Aydın, Zekiye Deniz, Rabia Deniz, Hatice İyigün, Ali Dinçer, Recep, Recep Yıldız, Hakkı Ök, Yeter Ök, Mehmet Gökler, Zeynep Gökler, Yıldız Zeynep, Miray Cebeci, Ve Muhammed Emin Akbarov. Rabbim zerre miskal kimin katkısı desteği varsa Rabbim her birlerinden razı olsun. Burada vefat etmiş olan abilerim, ablarım da mekanlarını cennet, makamlarını âli eylesin, kabirlerini pür nur eylesin, cennetten bir bahçe eylesin. Burada onların adına yapılan bu hayırdan da Rabbim onları haberdar eylesin. Firdevs cennetinde Peygamber Efendimizle diz dize oturabilmeyi, Kevser havuzlarından kana kana su içebilmeyi ikram eylesin, ihsan eylesin. Rabbim sizleri Peygamber Efendimizin şefaatine nail eylesin. Rabbim sizleri cennetiyle, cemaliyle müşerref eylesin. Evlatlarınızı salih saliha eylesin. Nesillerinizi hayırlı eylesin. Ehli Kur'an eylesin. Ehli namaz eylesin. Ehli kıble eylesin. Sizler ki binlerce kilometre uzaktan şuradaki yavrularımızın yüzlerinde sevinç oldunuz, umut oldunuz, mutluluk oldunuz. Rabbim de sizi iki cihanda aziz eylesin. Sizlerin buraya yaptırmış olduğunuz su kuyusunu burada durdukça, bu su burada aktıkça bu yavrularımız, bu kardeşlerimiz, bu köy halkı sizlere her daim dua edecekler. Yarın huzuru mahşere gittiğimiz zaman hiçbir gölgenin, hiçbir suyun bulunmadığı o dehşet verici günde buraya yaptırmış olduğunuz kuyunun hürmetine Rabbim sizlere serinlikler versin, ferahlıklar versin. Gönlünüzde ne hayırlı istekleriniz, ne dualarınız varsa Rabbim tamamını ikram eylesin. Şimdi gelin bu sıcakta bu yavrularımızı daha fazla bekletmeden su kuyumuzun açılışını gerçekleştirip onlara hediye edelim inşallah. Evet, Bismillahirrahmanirrahim.
Pompe petit, pompe.
Evet, şükürler olsun, görüyorsunuz suyumuz coşkulu ve dolu bir şekilde akıyor. Rabbim sizlerden razı olsun. Sizlerin destekleriyle, Rabbimin izniyle köyümüzü suya kavuşturduk. Evet, aç işine bu, işine bu.
يلا اشربوا، تعالوا اشربوا. اشربوا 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 اشربوا. يوا اشربوا.
Evet, şükürler olsun.
اه اشربوا قبول.
Sevincini, mutluluğunu kana kana su içiyorlar sizlerin destekleriyle. Rabbim sizlerden razı olsun.
ما ما تسدها. فكوا. يلا روسي فوق. خلاص خلاص خلاص
Evet, şükürler olsun. Bizler sizlerin su kuyumuzun açılışını gerçekleştirdik. Buradaki köy halkına, buradaki yavrularımızı teslim ettik.
خلاص.
Rabbim sizlerden razı olsun. Afrika Çad ülkesinden, yetimlerin kalbinden hepinize selam olsun. Allah'a emanet olun.
صفوق يلا صفوق فوق.